Bu hikaye aslında bir insanın doğruları haykırırken yalnız bırakılmasının, bilginin önüne set çeken inkarın, duymayan kulakların trajedisidir. Kassandra'nın ruhu, hakikati kucaklamanın ama paylaşamamanın acısını evrensel bir derse dönüştürdü. Bu ders bugün bile kulaklarımıza fısıldıyor. Gerçeği görmek yetmez. Gerçeği duymayı bilmek gerekir. Kassandra'nın trajedisi mitolojik bir hikayeden çok daha fazlasıdır. Bu hikaye hakikatin yalnızlığına bir övgüdür. Kassandra sendromu olarak bilinen durum, bugün bile gerçekleri gören ama anlaşılmayan bireylerin durumunu tanımlamak için kullanılır. İster çevre felaketlerine dikkat çeken bilim insanları olsun, ister toplumsal adaletsizliklere karşı haykıran aktivistler olsun, ister aydınlar, ister sanatçılar, filozoflar olsun. Onların sesi çoğu kez bir duvarla karşılaşır ve boşluğa karışır. Kassandra'nın acısı bize gerçeğin değerini hatırlatır. Gerçeği dinlemek cesaret ister. Çünkü dinlediğimizde konfor alanlarımız yıkılır. İnkar ettiğimiz gerçeklerle yüzleşiriz. Bu yüzleşme bazen acı, bazen yıkıcıdır. Ama hakikat bu rahatsız edici niteliğiyle büyür, gelişir ve değişim yaratır. İşte bu noktada Kassandra'nın trajedisi yüzyıllar sonra bile içimizde bir soruyu yankılatır. Gerçekleri görmeye hazır mıyız? Yoksa tatlı bir yanılsamada yaşamaya devam mı edeceğiz?